Zamanında hep hocaya gidilmiş falan. Yapılan muskaları çıkardı. Onları hep denize attı. Çünkü çok gitmişler, çok sarmış. Ee, ayet yazılı olan vardı, okunmuyordu. Okunmadığı için bile düşün, e, camiye bile şeytan gelebilir, namazını bozabilir değil mi? E, Kabe'ye de geliyor. Her tarafa gelebilir. İşte bir evde ya da birinin üzerinde ayet yazılı diye gelmemezlik yapmaz. Bak, camiye geliyor diyorum size.
Kabe'ye geliyor hocam yani daha ötesi mi var?
Gelir. Ayeti yazdın. Ayeti okumuyorsan Allahu Teala'dan sen yardımı nasıl istiyorsun? İcabında Felak nasıl okudun? Ayet-el Kürsü okudun. Hani okuyorsun, talep ediyorsun. E, yazılı koyduğun zaman e, Hazreti Kur'an da kenarda duruyor. O ayet Hazreti Kur'an'ın içinde değil mi? Şöyle bir ince detay var. Hazreti Kur'an'ı her harfi bile koruyan melekler vardır. Görevler vardır. Fakat sen onu oradan ayrı olarak yazdın, taşıdın ya. Sen bu beni koruyor dediğinde zaten şirke giriyorsun. Koruyan Allahu Teala mı yoksa o yazılı olan kağıdın üstündeki harfler mi? Bu sefer o melekler o kul şirke giriyorsa bu muska beni koruyor dediği zaman melekler hemen terk eder orayı. Çünkü şirke giriyor. Her şeyi Allahu Teala'dan bilerek gitmemiz lazım.